Arkadaşlar iyi akşamlar. Ee, bu videomuzda size doğalgaz yardımına nasıl başvuru yapabileceğinizi söyleyeceğiz. Ee, bilindiği üzere az önce Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan doğalgaz yardımı başvurularının beş Eylül tarihi itibariyle E-Devlet Kapısı üzerinden alınmaya başladığını söyledi. dört yüz elli lirayla bin yüz lira arasında kış aylarında ihtiyaç sahiplerine verilecek doğalgaz yardımı kiracı, ev sahibi fark etmeksizin yardıma ihtiyacı olan herkese verilecektir. Başvuru yapmak için ekranda gördüğünüz gibi E-Devlet Kapısı'na geliyorsunuz. Türkiye nokta gov nokta tr adresine. Daha sonra arama kısmına sosyal yardım yaz-, yazdığınız zaman çıkan ilk seçenek sosyal yardım başvuru hizmeti. Bu linke tıklıyorsunuz. Bunu tıkladıktan sonra giriş ekranı karşınıza çıkacak. Kimliğimi şimdi doğrula kısmından giriş yapmanız gerekmektedir. E-Devlet şifreniz ve T C kimlik numaranızla giriş yaptıktan sonra e, sosyal yardım başvuru sayfası karşınıza gelecek. Burada sağ üstte bulunan yeni başvuru yazan kısımdan başvuru yapabileceksiniz. Yeni başvuru yapan kıs-, e, yazan kısma tıkladıktan sonra aydınlatma metnini okudum, onayladım kutucuğunu işaretleyip devam edeceksiniz ve ısınma yardımı almak istiyorum kısmından başvurunuzu yapacaksınız. Tüm gelişmeler için, e, bu arada arkadaşlar başvuru linkini açıklama kısmına e-, ekledim. E, finans yedi nokta com mobil uygulama linklerini de açıklama kısmına ekledim. Mobil uygulamamızı indirerek haberdar olabilirsiniz.